Yeni ayda ne yapıyorsunuz? Dolunayda ne yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, şimdi bazen onu neden yazdım? Bazı dönemlerde çünkü özellikle premenopoz döneminde reglimiz düzensizleşmeye başlıyor ve biz o 28 günü, neyse 26 günü tam sayamıyoruz. İşte o zaman diyorum ki ben yeni ayla dolunayı kendinize hedef koyun ve başlama sürenizi ve bitiş sürenizi buna göre ayarlayın demeye çalışıyorum.
Hı.
Çünkü zaten ben inanıyorum ki kadın ayla çok doğru orantılı.
Değil mi?
Yani o dolunay ve yeni ayın şifasına da, değiştirici ve iyileştirici gücüne de ben şahsen çok inanıyorum. Bu ritüellerimi de yapmaya çalışıyorum kendimce. Bunun bana iyi geldiğine inanıyorum. O yüzden de bu sürece de bu bilgileri de katmak istedim, harmanlamak istedim kitabımda.
Evet. Keten tohumu dedik. Başka? Kabak çekirdeği mi?
Kabak çekirdeği var ve ay çekirdeğiyle susam.
Kabak çekirdeği. Susam. Bunları tüketebiliriz.
Susam, evet, bunları belirli dönemlerde kendi o periyodik ritminize uygun bir şekilde tükettiğinizde, yani yemeklerinize katacaksınız. Çok kolay aslında, yani hiç, tamamen mutfakta olan yiyeceklerinize, evdeki yiyeceklerinize birer yemek kaşığı katarak kendi döngünüze, böylece bedeninize destek vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.